Evet arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütünleşmiş geliştirme ortamlarında arayüz tasarımı konusunda. Dersimiz Y B S üç yüz doksan yedi veya İ B Y üç yüz doksan yedi görsel programlama dersi. Bütünleşmiş geliştirme ortamlarında arayüz tasarımı derken arkadaşlar, şimdi günümüzde biliyorsunuz birçok cihaz var, birçok işletim sistemi var. Bu cihazlar, mobil cihazlar, işte cep telefonları, tabletler, dizüstü bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlar gibi farklı cihazlar ve Android, Windows, e, macOS, iOS gibi farklı işletim sistemleri mevcut. Şimdi biz geliştirdiğimiz görsel program ara birimlerinde bu hangi platforma uygun bir uygulama geliştireceğimize karar vereceğiz. Ve bu platformlara göre de arkadaşlar işletim sistemlerinin çalışma yapısı, ekran boyutu gibi, bellek yeterliliği gibi durumlara göre de biz görsel programımızı geliştirmemiz gerekiyor. Karar vermemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte boyutlarını otomatik ayarlanması tamam, ekranı kaplaması tamam ama bizim formumuza koyacağımız simgeler acaba e, yeterli bir seviyede olacak mı? Yani ekrana e, bizim belirlediğimiz şekilde yerleşecek mi? Bunu bileme, bilmemiz gerekiyor. İşte bütünleşmiş geliştirme ortamlarında, arayüz tasarımında dikkat edeceğimiz konular bunlar arkadaşlar. Peki şimdi e, biz Visual Studio programlama programıyla arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, geliştireceğimiz ara birimlerde işte özelliklerde neler yapacağımızı belirlemiştik. Araçlarımız işte basit bir butonu koyduğumuz zaman veya arkadaşlar burada e, text box, text box'ımızı koyduğumuz zaman basitçe bu şekilde bir yerleştirme yaptığımız zaman arkadaşlar neler yapmamız gerekiyor? Bunu burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili işte simgemizi yerleştirdiğimiz zaman formumuzun boyutuna göre arkadaşlar simgemizin düzenlenmesi gibi ayarları yapmamız gerekiyor. Tabii her nesne için özellikler penceresinde farklı farklı ayarlar var. İşte tekstimiz bakın standart e, butonumuzun teksti içerisindeki yazıdır. Bu yazının normalde ne olması lazım? İşte tamam, okey gibi bir ifade olması doğru olur. E, dil önemlidir burada. Ne, nasıl bir dil kullanacağız? E, farklı dilleri destekleyecek mi? Yoksa tek bir dil üzerinden mi çalışacağız? İşte metin kutusunun ayarları ile ilgili çok satırlı mı olacak, tek satırlı mı olacak gibi bu tür özellikleri zaman zaman arkadaşlar anlatacağız. Tabii burada bir tane de basit bir uygulama yapacak olursak bir tane de etiket koyalım. Bakın name'ine baktığımız zaman hepsinin arkadaşlar label bir, text box bir ve buton bir şeklinde farklı farklı e, nesne için standart isimlendirmeler mevcut arkadaşlar. Boyutlandırmayı da bunlar da dediğimiz gibi boyutlandırma yapabildiklerimiz var. Bu şekilde bakın boyutlandırmalar da yapabiliyoruz. Label birimizde evet şuradan mesela nasıl bir renk olacak belirleyebiliyorsunuz. Font belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Her bir nesnenin kendine göre şöyle yapalım. Evet, kendine göre özellikleri mevcut. Evet. Geliş, bütünleşmiş geliştirme ortamlarında arayüz tasarımında arkadaşlar özellikle dikkat edeceğimiz hususlar her türlü ortam için uygulama, daha doğrusu e, geliştirdiğimiz ortamlar için biz uygulamamızı ayarlamamız gerekiyor. Windows formu geliştireceğimiz zaman Windows ortamı için e, arkadaşlar masaüstü, dizüstü bilgisayarlara uygun bir ortam geliştirmemiz, e, ona göre programı yazmamız. Eğer bir mobil uygulama geliştireceksek de cep telefonu, tablet gibi aygıtlara göre uygulama geliştirmemiz gerekiyor. Evet, bu hafta görsel arayüz öğeleri, pencereler ve kontroller nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi. Bütünleşmiş geliştirme ortamlarında arayüz tasarımı ile ilgili temel bilgilerimizi verdik arkadaşlar. Artık haftaya yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelecek haftaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.